İbn Kesir tefsirinde de vardır. Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe Hazretleri rivayet ediyor bu hadiseyi. Hazreti Peygamber'i defnettik diyor. Aradan üç gün geçmişti. Arabi bir delikanlı geldi. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın kabrinin üzerine yattı diyor. Dedi ki ya Resulallah, Rabbim Nisa suresinde وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Onlar nefislerine zulmettiklerinde, bir hata işlediklerinde peygambere gelseler, nedamet duysalar, peygamber de onlar için af ve mağfiret dilese, Allah'ı tevbeleri kabul edici, günahları affedici olarak bulurlar diyor. Gördüm ki sen topraklar altında yatıyorsun diyor. Benim bu günahlarım ne olacak ya Resulallah diye gözyaşı döküyor. O delikanlı ağladı ağladı gitti diyor Hazreti Ali Efendimiz. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam karşıma dikiliverdi. Dedi ki ya Ali, o delikanlıya söyle, biz ölü değiliz. Anasından doğduğu gün gibi günahlarını Allah affetti. Onun için diyor ya ayet-i kerimede وَاعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Biliniz ki o Allah'ın Resulü sizin aranızdadır.